Merhabalar sevgili T yirmi dört takipçileri. Bugün söz yazarı, besteci ve aranjör Cihan Mürtezaoğlu ile beraberim. Ee, Akustik yirmi dörtte bugün onun yeni uzunçalarını konuşacağız. Ee, beş şarkıdan oluşuyor. Ee, Belli Olmaz'la çıkış yaptın. Geçen yılda bir tekli yayınladın. O daha e, yani çıkış şeyi olarak daha hüzünlüydü. Bu defa çok neşeli bir e, çıkış başladı, çıkış yaptın ve ikisi de böyle bahar aylarına denk geliyor. Bir baharla e, bu yeni işlerini denk getirmenin özel bir e, işte zamanlama nedeni var mı? İkincisi de geçen yıla göre ruh halinin bir yansıması mı e, hüzünlü başlangıç veya neşeli başlangıç?
Yo, aslında şey, e, kişisel, e, gündemimde, kişisel takvimimde, şarkıların kendi takviminde ne varsa o sırayla akıyor bir şekilde aslında. Çok, e, bahara dair veya mevsimsel bir, e, yanı olmadı bu anlamda. Yani şey, e, hüzünlü olmadığını söylediğine şaşırdım çünkü birçok insan aynı zamanda çok karanlık da buluyor, e, bu son E P'nin bazı şarkılarını. Sevindim aslında öyle gözükmüyorsa.
Ee, ya ben geçen de Melike Şahin'le program yaptım. Ee, elbette hüzünlü şarkılar yapıyorsunuz. <laughs> Bence bununla artık uzlaşalım. Ee, ama hani belki bestelerin açısından e, bilmiyorum, burada senin tercihlerin tabii devreye giriyor. Ama bir süredir zaten sanki daha besteler açısından daha ritimli, biraz daha dinamik ve hızlı e, şeylere dönüştürmeye çalışıyorsun gibi bir havan var. Ama e, bilmiyorum ne kadar doğru bir okuma. <clears throat>
Yo, çok güzel, doğru bir okuma. Çünkü bir yanıyla da insan hani o üretim sürecinde kendi, e, haleti ruhiyesinden de sıkılabiliyor. Biraz yeni arayışlar ya da yeni atmosferler, modlar kovalamak gibi arayışlar olabiliyor. E, biraz bahsettiğin şey herhalde bu son E P'de biraz daha yoğun üstünde, e, etkisini gösteriyordu. E, biraz daha ritim bazlı diyebilirsin, gerçekten öyle de düşünülebilir. E, veya sound, e, bazlı düşünülebilir. Bir stilistik dönemsel bazlı olduğu düşünülebilir. E, o açıdan evet, böyle bir arayış tarafı var gerçekten. O karanlık taraftan biraz uzaklaşma arayışı.
Dönemsel deyince de tabii insan şeyi düşünüyor yani pandemi, e, müzik dünyasının hali, işte her birinizin tek tek yaşadıkları e, bu dönemdeki, yani daha doğrusu sahneye çıkamamak, konser yapamamak, dinleyicilerle canlı performanslarla buluşamamak. E, bütün bunların ortasında bu yeni işleri yapmak için motivasyon sağlamak da çok kolay olmamış olsa gerek. Ya da bu daha mı çok kamçıladı bilmiyorum ki, nasıl yaşadım bu dönemi? Yani bu çalış-, bu şarkıları yaparken nasıl geçti?
Yani, aslında, eee, dediğin gibi iki tarafı da olabiliyor bu üretim süreçlerinin fakat şey, bir müzisyenin hayatı zaten genel olarak hep böyle yokuş aşağı bir, eee, belirsizlikler, eee, silsilesi hâlinde olduğu için öte yandan da çok böyle, "A, yepyeni, ne kadar tuhaf, eskiden ne kadar, eee, düzenliydi her şey." filan gibi hissetmediğim bir süreç oldu. Biraz antrenmanlılık denebilir ona. Yani zaten çok, eee, dağınık bir hayat bize sunuluyor, bahşediliyor. <chuckles> Öyle uygun görülüyor diyelim. Ondan sonra o nedenle şey, çok, eee, yepyeni bir şey olmadı benim için. Üretim sürecine etkisi de dediğin gibi iki tarafı olan da bir, eee, şey, konu. Bir tarafı seni daraltıyor, sıkıyor ve ne yapacağını bilemediğin kaygılar içinde olabiliyorsun. Bir tarafı da muhtemelen biraz ittiriyor o, eee, k- şey ağın içinde olduğun için, eee, sıkışık ağın içinde olduğun için. Herhâlde öyle diye düşünüyorum.
Böyle bir sonucu da olması bayağı avantajlı bu arada. Ee, bir de şeyi merak ediyorum, yani gene bir pandemi şartlarının getirdiği bir şey mi bilmiyorum ama, e, hakikaten bu beş şarkı, e, neredeyse her şeyiyle, e, Cihan Mürtezaoğlu yapım yayın, e, gibi bir şey, e, bakınca künyeye. E, hakikaten bu ne bileyim işte o oluşturduğun sound ve dünyanın bir parçası olarak seçtiğin bir şey mi gene, yoksa hani pandemi şartları ve işte yan yana gel-, ya bunların sonucu tek başına değildir diye tahmin ediyorum ama.
Yani, aslında, eee, ben çok öyle yalnız çalışmayı, yalnız başıma iş üretmeyi çok seven biri değilim normal şartlarda. Eee, müzisyenlerin perspektifine, onların katacağı şeylere veya işin içindeki diğer unsurların katacağı şeylere çok ihtiyacı olan biriyim. Eee, bu süreçte biraz ciddi anlamda mecburi kaldığım için, eee, bunun her aşamasını konuşabiliriz. Ekonomik tarafı olabilir, eee, tam tam olarak bahsettiğin pandemi nedeniyle olan tarafı olabilir. Eee, bir sürü bir sürü açıdan bunu tek başıma kotarmam, eee, bir şeydi, eee, gereklilik hâline dönüştü. Bir yandan da o gerekliliğin içinde insan, eee, bir tür hayatta kalma refleksleriyle orada en doğru tavrı, en, eee, kendini ait hissedeceğin yaklaşımı arıyor oluyor. E, tam da o açıdan ben de baktım ki bunu yapabiliyor muyum? Yapabilirim herhâlde derken onu yapageldim. E, çok planlanmış, programlanmış bir şey değildi aslında. Hani, tek başıma kotarayım bütün, eee, süreci diye düşünmemiştim. Şartlar biraz bunu doğurdu işin aslı.
Evet, çünkü bakınca böyle biraz şaşırdım. Senin bir de hani böyle bir, e, takım arkadaşların gibi bir, e, uzun süredir beraber çalıştığın insanlar <laughs> neredeyse hiçbiri yok. E, ve hani tabii ki, e, salgın şartları. Bu, sen bunu deyince şeyi de düşündüm. Yani, e, herhalde bir müzisyen, e, özellikle enstrüman, e, çalan, yani yıllarca başkalarından enstrüman çalmış bir müzisyen kendi solo çalışmasında bir başka müzisyen arkadaşından ya bana da gel çal hani bu sefer öylesine çok demeyi de, e, tercih etmiyor olabilir tabii. Daha çok şa- birbirinizin şartlarını, o şartları daha iyi bildiğiniz için belki de. Var mı öyle bir hassasiyet ekstra?
Evet. Evet, doğru. Benim genel olarak öyle baktığım söylenebilir. O konuda, eee, rica minnet hukukunu da zaten çok sevmem genel olarak. Eee, hani, gönül işi kılıklı, gönül iş işi kıvamlı, eee, iş üretme şeyini çok sevmem aslında işin aslı. Yani kendim özellikle öyle bir şey talep edeceğim noktada, eee, milyonlarca kez düşünmem gereken bir şeye dönüşür. Eee, bu anlamda evet, öyle bir tarafı var bu işin. O kısmı orası doğru ama bir yanıyla da bu süreç bunu doğurduğu için, eee, tek başıma bunun altından nasıl kalkabilirim gibi bir refleks de ortaya çıktı sonuç olarak. Öyle bir tarafı da var. Eee, ve bunun da aslında bana öğrettiği şeyler de oldu. Eee, tek başıma bir prodüksiyonu, eee, kotarabilmekle ilgili, işte, bunun içinde her şey var. Davul yazmaktan tutun, bütün bir sound'un, bütün bir estetiğin, eee, tek başına tasarlanmasının bir zorunluluk olması bir şeyler öğretti bana o noktada. E, işin tuhaf tarafı da oradaki uğraşı uğraşıdan da hoşlandım. Eee, bana keyif verdi aslında. Oradaki yalnızlık şık bir yalnızlıkmış. O hoşuma gitti.
<laughs> Yalnızlığın şıkı mı olur be? <laughs> Bu da, bu yalnız bir şarkı ismi olabilir Cihan. Belki ileride buna da bir şeyler yazarsın. <laughs> Şık yalnızlık.
Valla şu an sorunca fark ettim. <chuckles>
<laughs> Ee, biraz da şarkılarının sözlerine gene, e, buradaki beş şarkının sözüne biraz bakınca tabii yani zaten besteler de öyleydi, başta söyledin. E, ama sözlerde de öyle farklı farklı havalar, bazen daha çok birey hikayelerine ya da hisler, hislerle uğraşmayı zaten hep çok seviyorsun. E, hem o var hem de ama böyle hani hayattan küçük hikayeler, daha sıradan şeyler ya da ortak dertler, oralara dair de kendi üslubunla hep bir, e, bir laf edişin var. E, bir, e, sen bu anlamda neleri yazdığını, neleri dile getirdiğini düşünüyorsun? Yani tabii ki bunları seçtiğin anlamda söylemiyorum ama içinden dökülen şeyler sence nelerdi?
Yani elbet zaten hâlihazırda bu, eee, gün güncel, eee, yaşamdan, güncel yaşamda olan bitenden hepimizi bire bir etkilendiren, ilgilendiren şeylerden etkilendiğim, eee, açık doğal olarak. E, sadece ben bir şarkı ya da bir sanat eseriyle ilişki kurarken onun böyle güncel olan meselelere meseleler konusunda aşırı derecede işaret edici, aşırı derecede altını çizici bir tavrının olmasından kişisel olarak çok hoşlanan biri değilim. Eee, o onun birtakım yöntemleri veya onun birtakım estetik yolları olduğu ve olması konusunda oraya bana ben daha yakın hissediyorum kendimi. Yani doğru bu doğrusunu bu olarak buluyorum gibi söylemiyorum. Bana daha yakın gelen bir yaklaşım. E, bu şarkıların içinde de öyle kendimce gündeme, kendimce şu an olan bitene dokunduğum, kendi dilimle döndüğünce veya orada kendim beğeneceğim kadarıyla, eee, bir anlatı kurmaya çalıştığım bir tarafı oldu açıkçası. Özellikle Belli Olmaz şarkısı mesela öyle bir şarkı. Ondan sonra işte Derde İhanet Edemem şarkısı daha belki bir, eee, tür, emm, deyiş, modern deyiş matematiğinde olduğu iddia edilebilecek bir, eee, şey şarkı. Ondan sonra yani birçoğunun arasında aslında çok, eee, benzerlik de yok bu anlamda. Belki bir sound, bir, eee, çatı anlamında bir benzerlik var ama içerik olarak birbirlerinden farklı. Mesela Zaman Memuru biraz daha psikodelik diyebileceğimiz bir çizgide. Hem sözel olarak işte belki biraz daha felsefi denebilir. E, sound olarak da daha psikodelik, e, rock müzikten etkilenmiş filan bir tavrı var. Böyle buluyorum, böyle bakıyorum genel, e, oradaki şarkıların şeyine, durumuna.
Hiç şiir kitabı çıkarmayı düşündün mü?
Yok canım, şiir, şiir benim boyuma <chuckles> Şiir başka bir şey gerçekten.
<laughs> Niye ya? Herkes çıkarıyor yani.
Ya
Ünlü, ünlü olan herkes çıkarıyor.
Eee, evet, biraz da o yüzden zaten, eee, şöyle yani şiirsellik başka bir şey bence. Şiir başka bir şey gibi geliyor bana. O nedenle hani yer yer şiirsellik, müzikte de şiirsellik veya yaşamdaki şiirsellik kısmında evet şiirle bir temasım olabilir ama şiir yazmak falan gibi şeyler beni çok cidden aşıyor yani. Öyle buluyorum.
Peki şarkı sözlerinin sence edebi ağırlıkları şiir kategorisine girmez mi? Düşündüğünde sadece kendin üzerinden demiyorum.
Genel olarak mı soruyorsun?
Evet, genel olarak soruyorum.
Elbette öyle bir tarafı var bence ama bir, bir noktada sanki yine hala şiirselliğin konusuna daha yakın gibi. Şiirin kendisinden ziyade, şiirin çünkü öyle ya da böyle daha geniş bir metin olduğunu, yani da, metinin uzunluğundan kastetmiyorum. Metnin içeriğindeki, e, genişlikten kastediyorum. Müzik ya da şarkı sözü elbette buna bazen dirsek teması, e, kurabiliyor. Fakat tam olarak şiir olduğunu iddia edebileceğimizi düşünmüyorum. Başka şeyler diye düşünüyorum. Birbirlerinden de bence etkileniyor olabilirler. Bunu da iddia edebiliriz. E, ama hala şiirsellik şarkı sözü hadisesine biraz daha yakınmış gibi benim gördüğüm kadarıyla, yani öyle düşünüyorum.
Anladım. Ee, bir de buradaki şarkılarının da aslında senin genel olarak e, görsel dünyandan belki biraz da konuşabiliriz. Çünkü e, sanki pek çok şarkını klibe dönüştürürken aslında e, hani bu defa Belli Olmaz'ın klibinde hikayesinin sana ait olduğu geçiyor ama e, çoğu zaman o kliplerle, görsel dünyayla çok ilgileniyorsun, şarkılarının atmosferiyle, görsel atmosferiyle.
E, bunlar mesela sen sözleri yazarken, besteleri yaparken aynı zamanda zihninde uyanan, e, bir görsel atmosfer mi? Yoksa hani sonrasında düşünüp, e, tasarladığın bir şey mi? Bir de bu çok sinemasal tadı da olabiliyor. Farklı farklı, e, görsel yöntemler de deniyorsunuz bu çalışmalarda. Çalıştığın insanlar, yönetmenler, e, hani hepsi işte klip çekmek değil, başka başka formlar deniyorsunuz. E, bir o, o oraları çok önemsediğin açık.
Yani şöyle aslında gerçekten önemsiyorum fakat bu önemsediğin şeyi icraata dökmekle ilgili arada çok fazla aracı, eee, olan bir alan şey, eee, görüntü dünyası. Yani müzikte mesela şeyden bahsettik ya, bir prodüksiyonu işte tek başıma, eee, belli bir ölçekte bir yere getirebiliyor olduğumu fark ettim. Bu aslında bir yanıyla hep böyleydi. Sonuçta enstrüman çalmak, bir şey hayal etmek, onu uygulamakla ilgili evet daha kolay bir alan diye düşünüyorum. Fakat görüntü dünyasında işler öyle olmadığından, oradaki sürecin hem, eee, çok fazla maddi yükleri olduğundan hem fazla insan yönetimi gibi fazla sosyal bir alan olması kaynaklı, eee, tam da böyle aslında hayal ettiğim şeyi canlandırmam için arada çok fazla, eee, bölen unsur olan bir konu.
<laughs>
O yüzden hani ben bunu önemsiyorum ama bunun hayalimdeki gibi olması şimdiye kadar çok, eee, ortaya çıkamadı. Çünkü hep mutlaka bir yerlerde direklerden döndük, dönüyoruz. Eee, belki orada benim kotaramadığım şeyler, belki insanların kotaramadığı şeyler, belki benim iyi anlatamamam, belki insanların anlamak istememesi falan gibi bir sürü parametre ondan sonra işleri tam istediğim gibi hale gelmemesini sağlıyor. Eee, en son Belli Olmaz'ın klibinde, eee, biraz daha böyle, biraz daha kontrolü ele alsam neler olur acaba filan gibi bir merakım oluştu işin aslı. Eee, onu öylece denemek istedim. Öyle deneyince de biraz kafamda oturdu aslında. Cidden biraz yönetim işi olduğunu anladım o alanın. Eee, daha fazla dahil olmak, daha fazla kontrol etmek, daha fazla iste-, istediklerine sahip çıkmak vesaire gibi bir alan olduğunu fark ettim. Eee, ilk soruna gelince de şöyle, şarkıların bir görsel dünyası, görsel bir atmosferi yazarken bazen oluşabiliyor, bazen oluşmuyor. Ama çoğunlukla şarkıdan sonra bir, e, atmosfer düşünüyorum. Şarkı yaparken, e, o sırada bir atmosfer, ya görüntü atmosferi çok düşünmüyorum. O anlamda çok görsel bir insan değilim ben. E, duysal ya da duyusal diyebileceğim bir, e, şey benim için şarkı.
Ama o zaman hani gerçekten kafa yorduğun, yani şarkılarının belki tek tek üzerine bu anlamda düşündüğün bir şey.
Tabii, tabii.
Kliplerine baktığım zaman bir süre sonra diyorum herhalde Cihan Mürtezaoğlu bir süre sonra hani film yapmaya doğru gidecek. Çünkü hani her birinde, e, çok uğraşıyorsunuz belli yani. Hani birlikte, e, çalıştığın insanlar da öyle. Kafa yoruldu, uğraşıldığı, işte şarkıyla, e, kesişim kümelerinin iyi çizildiği falan şeyler olması için epey bir çaba oldu. Açık, hani çok kolay işler değil. Bir kısa film, e, tonunda bir klip sonuçta süre olarak da, emek olarak da.
Evet, evet. Kısa filme çok yakın bir alan gerçekten klip alanı. Eee, benim, eee, yine şiirle, eee, ilgili söylediğim şey gibi, eee, sinemada bo- boyumu aşan şey.
<chuckles>
Ben, eee, temas etmeyi seviyorum diyebilirim, o kadar. Yani onun dışındaki, eee, bir alana geçiş, bir alanda daha var olma filan gibi bir, eee, ne amacım ne hissim yok aslında. Eee, klipleri daha iyi yapasım var, bu gerçek. Klipleri daha kısa film tadında veya daha sanatsal, eee, anlatasım var açıkçası. Gittikçe de insan bu konular biraz öğrenmeyle filan da ilgili konular açıkçası galiba öyle görüyorum. Eee, öğrendikçe anlıyorsun, öğrendikçe gelişiyorsun falan gibi konular. Eee, kendi kliplerimi daha iyi yapacak hâle kadar, eee, önemsediğim bir şey. Onun dışında izleyeyim, eee, yeterli yani.
Hikayesini oluşturmaktan kastın peki bir, e, klip senaryosu yazmak mıydı? Belli Olmaz'ın.
Bi- biraz daha öyle bir süreç. Yani o sen o bütün, eee, akışı hem reel koşullar içinde, yani rasyonel bir şeyin içinde, bunun işin işin içinde ekonomisi var, bunun estetiği var, pandemi var, pandemi içinde ne çekilebileceği var falan gibi. Bütün bu parametrelerle beraber bir hayal kuruyorsun, kurmak da durumundasın. Biraz hayat da böyle bir şey zaten. Eee, ben de o noktada öyle bir hayal kurup, eee, rasyonel olabilecek bir, eee, senaryo, bir fikir ararken o fikir aklıma geldi. Sonra onu canlandırmak için, eee, güzel insanlar yardımcı oldu. Onu canlandırırken, eee, insanlarla bir araya gelip halledebildik bu klibi de. Fakat dediğin gibi onu fikri ben düşündüm.
Görsel dünyada şık yalnızlık pek mümkün olmuyor. Ee, <chuckles> sanırım bu bölümden çıkarabileceğimiz böyle bir sonuç var.
Yok.
<chuckles> Müzik gibi değil.
Söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim, görsel dünyadaki yalnızlık kötü bir film olur. Yani çok şey.
<laughs> Evet, evet.
Ağır yani onun sonu.
Kö- Ee, biraz da, e, şeyden bahsetmek istiyorum. Yani, e, bu süreçte gene az sayıda ama dijital konserler yaptın sen de. E, sanırım İş Sanat'ın, e, konserleri vardı. Jojo Live vardı. E, senin deneyimin nasıldı oralarda?
Evet. Ya ben şeyi sevdim işin aslı. Eee, Bir şekilde insanlara müziği ulaştırma fikrini, eee, şeyden bağımsızca, zaman, mekân veya, eee, koşullardan bağımsızca onu canlandırmak, onu yapıyor olmak, eee, olayını bir sevdim. Bir numara bu, bunu sevdim. İki de şeyi sevdim aslında, eee, bir yanıyla hoşuma gitti diyeyim yani. Eee, normalde kalabalık veya insanlara müzik çalarken onların o anki aktif, eee, duygularından, hallerinden çok etkilenen biriyim ben. Sahnedeyken direkt sünger gibi bana geçiyor o frekans. Bu bazen olumlu, çok olumlu, çok güzel bir şey. Bazen de çok insanı farklı hissettiren bir şey. E, öbür türlüsünde daha böyle recording artist dedikleri kayıt müzisyenliği, yani kayıtta çalmak, e, hadisesi daha iyi. O bir hoşuma gitti işin aslı. Yani prodüksiyon sanatçısı gibi hissettim kendimi. E, canlı performans sanatçısından ziyade. E, o bir hoşuma gitti aslında bu online mevzuda.
Hmm. Ya bunu şey, e, bu enteresan bir tespit çünkü e, herhalde tiyatroda da müzikte de çok az insan e, işin bu kısmına vurgu yapıyor şu an. Çünkü hani dediğin aslında çok doğru. Bazıları canlı performansta daha iyi olabilir. E, daha iyi olmak demeyeyim de nasıl söyleyeyim? E, o, ona daha o, o, evet, evet daha yakın olabilir. Daha onun için e, keyifli ve olanaklı geliyor olabilir. E, kimileri için de aslında kayıt e, üzerinden çalışmak. Evet, bu dijital deneyimler aslında farklı e, sonuçlar çıkarabiliyor hakikaten. Bu da üzerine düşünmesi gereken bir kısmı cidden.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Bu e, şimdi yavaş yavaş e, bağlayacağız. E, bir yani bu yeni uzun çalarla ilgili Belli Olmaz ve diğer e, dört şarkıyla beraber e, peki olacak mı? E, yakında takvimi, tarihi belli konserler var mı? Bir onu sorayım. E,
Kanayan yaralar. <chuckles> Yani
<laughs> Sonra yara, yaraları biraz kanırtacağım.
maalesef. <chuckles> Yapıştır gelişine. <chuckles> Ya çok öyle görünürde bir şey yok şu anda.
<laughs>
Eee, olmasıyla ilgili çalışıyor veya arıyoruz bu şeyi, yöntemleri. Fakat görünürde bir şey yok. Eee, önümüzde zaten işte bir kapanma şeyi de var ya tekrar şu anda.
Evet.
Eee, ona en azından bir süre daha öyle bir şey gözükmüyor. Hmm, yani yok cevap kısaca.
<laughs> Oradan bakınca yok. O zaman e, şey biraz kan- kanırtalım ya. Sen çok genel söyledin. Yani bu pandemide sahneye çıkamamak, konserlerin olmaması, e, hani sadece canlı performans anlamında değil ama sonuçta performans e, da yapabilmek falan filan. Yani bir sürü şeyden mahrum kaldı bir sürü müzisyen. E, bunların ortasında da tek tek pek çok isyan var. E, Pek ortaklaşamasa da e, baş başına e, her müzisyen kendi açısından bir sürü şeye itiraz ediyor, e, kızıyor, e, kimisi üzülüyor. E, intiharlar da gündeme geldi. Bu ciddi ve ayrı bir mesele. Hani müzisyenlikte gündeme geldiği kadar pandemi döneminde hiçbir e, grupta görmüyoruz biz bunu. E, bu işin başka bir tarafı. E, sen kendin birazcık daha nasıl yaşadın e, bu sürece dair ne düşünüyorsun, ne ya da neleri sorgulattı sana bütün bunlar?
Açıkçası bana zaten, e, müzisyenlik denen, e, mesleğin toplumdaki gelgeçliği konusunda ilk kez çok net bir görüntü yarattığı fikri oluştu bende. E, normalde de bu zaten böyleydi ama ben bunu mesela iddia ediyordum filan gibi. Yani işte insanlara, onlar da ulan hayatınız ne kadar güzel, keyfiniz yerinde bir de şikayet ediyorsunuz falan gibi ele alıyorlardı. Ondan sonra işin aslı bu aslında. Yani gelgeçliği ve ephemeral dedikleri uçucu bir şey olarak görüldüğü, e, müziğin kendi ontolojik doğası gibi, insanlar da öyleymiş gibi, e, gözüktüğü bir hale geldi. E, kendi açımdan nasıl geçtiğini, yani bir şekilde, e, telif vesaire gibi noktalarda ben, e, hayatta kalabileceğim, e, şeyi buldum diyeyim. Onun dışında bazen birkaç konserdeki işte, e, online mevzudaki üretim, düzenleme falan yaptım ondan sonra bu süreçte. E, bunların ekonomisiyle hayatımın, e, dönebildiğince döndüğü bir zamandı aslında. O yüzden biraz da üretime verdim kendimi. E, bir şekilde daha çok yayın yapmak, daha çok üretim yapmak motivasyonu oluştu. E, onun dışında ama bana bu şeyden sonra, bu süreçten sonra müzisyenlerin, e, özellikle çok daha iyi organize olduğu, çok da, e, bir arada oldukları, bir arada seslerini duyuracakları, duyurmaları, e, icap eden bir elzem olan bir şey doğduğu fikri ortaya çıkıyor bu noktada. Artık bence.
Evet. Ee, unutamadığım bir sahne Cihan. Ee, sen bu işlerde iyisin. <laughs> Hemen havayı değiştireyim. Ee, bu şeyin e, Akustik yirmi dördün klasiği bir soru. Ama unutamadığım bir sahne, yani yaşadığın yaşta yaşamayı hayal ettiğin ve arka planda bir şarkı çalıyor. Senin şarkın olmasın. Ee, nasıl bir sahne olur ya da nasıl hissettiğin bir sahne olur? İlla hani e, anlatma anlamında değil. E, ve hangi şarkı?
Arka planda çalan bir şarkı.
Ya şöyle aslında, bunu böyle şeyleri çok düşünmüyorum ben de şimdi sen sorar sormaz bir şey oluştu aklımda, bir manzara. <chuckles> Şöyle Ben bilmiyorum, böyle mesela göl kenarı gibi konseptler çok hoşuma gidiyor benim.
<chuckles>
Eee, akşam akşam ışığı, işte, böyle altı buçuk yedi filan gibi düşün. Ondan sonra göl kenarı kenarı böyle iki katlı, tek katlı bir ev, verandanın önündesin. İşte, elinde fincan, bir kahve, ondan sonra veya çay fark etmez. Eee, arkada çalan müzik de şu: Eee, Beyond the Missouri Sky diye bir albüm var. Pat Metheny ile Charlie Haden'ın. Ondan sonra o albümden, eee, bir şarkı, herhangi bir şarkı hiç fark etmez, çalabilir. Eee, o çok güzel bir şey olur diye düşündüm şu an. Tam öyle bir şey lazım.
Tam bir şık yalnızlık manzarası oldu yalnız.
<chuckles> E, çünkü en iyi ışık o saatte var.
<chuckles>
<chuckles>
<chuckles> Yani böyle şey, e, unutamadığın sahne bölümü gerçekten şık yalnızlığın tarifi oldu. E,
Evet, doğru.
<chuckles> Teşekkür ederim, e, Cihan, e, konuğumuz olduğun için. E, Belli Olmaz'ın da tabii yolu açık olsun. Umarım en kısa zamanda hakikaten dinleyicisiyle senin seçtiğin formlarda ve şekillerde buluşmaya devam eder. E, daha fazla konserde, yine formlarını belki bu süreçte keşfettiğin biçimlerde, yeni deneyimlerle. E, herhalde klipler gelmeye devam edecek ama bu şartlara rağmen diye tahmin ediyorum.
Evet. Yani, eee, bilmiyorum, tam öyle bir plan yok ortada ama, eee, bakalım süreç ne gösterecek, ona bağlı birazcık. Söylediğim gibi klip biraz şey bir alan, zor zor, meşakkatli, masraflı vesaire. Eee, bakalım. Paramız olursa çekeriz.
<laughs> Güzel bir izahtı.
<chuckles> Sinemacıların
Daha gerçek bir izah olamaz. <chuckles>
<chuckles> Teşekkür ediyorum davetiniz
Ee, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de öyle.
Rica ederim. Gerçekten artık bu sürecin bitmesini ve online kayıtlar yapmaktan kurtulmayı diliyorum. Akustik yirmi dördü izleyenlere tekrar teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, bizi izlediğiniz için. Belli Olmaz'ı dinlemeyenler, e, zaten nerelerden ulaşabileceklerini biliyorlar. Bir de, e, Uzunçalar'ın küçük bir video şeyi var. İlk çıkış, e, şeyi. Cihan'ın bir sehpada oturup çalıştığı. Böyle tatlı bir, e, şey, kolaj, e, beş şarkıdan.
Evet, evet.
E, böyle bir şey yapabilirsiniz. Ziyaret edebilirsiniz zaten sayfasını. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her şeye rağmen müzikle, sanatla kalın. İyi günler.
Hoşça kal.